Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft viral TikTok hilelerini deneyeceğiz. Şimdi ilkine geçelim abi. Evet, siz şimdi büyük ihtimalle izlemişsinizdir onu. Şimdi yapmaya geçeceğiz. Abi öncelikle şöyle bir e, chest koyacakmışız. Hemen buraya chest yazdık. Normal bir chest aldık buradan. Buradan şöyle bir plaka. Sonra su lazım bir de bize. Tüm eşyaları aldık şu anda. Önce böyle ortaya bir tane su koyduk, tamam mı? Tam bunun üstüne chest koyuyormuşuz. Sonra plakalarla bunun etrafını kapatınca abi bu chest böyle oluyormuş. Ve bu doğruymuş. Neyse şimdi diğerine geçelim abi hemen. Diğerini de izleyeceksiniz. Siz şöyle hemen izleyin onu. Abi şimdi siz diğerini de izlediyseniz hemen şöyle bunları kıralım abi. Diğerinde adam önce bir kazıyor burayı. Şimdi buraya ruh taşı deniyor galiba. Ruh kumu da deniyor olabilir. Bundan koyacağız. Sonra üstüne su koyacakmışız böyle. Ee, sonrasında ise slime koyuyor galiba. Ama adamınki turuncu. Heh, arkadaşlar buldum. Galiba bu adamın kullandığı blok. Aynen böyle bir şey işte. Ee, sonra abi adam ne yapıyor bakayım hemen. Abi adam bunları koyduktan sonra üstüne de şöyle e, Ender Pearl'ler atıyor ve onlar da bunun üstünde zıplayıp duruyor. Hemen deneyelim abi şöyle. Yo, biz ışınlanıyoruz. Bir dakika, tam şuraya atıyor. Arkadaşlar bu Bu fake çıktı arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Diğerini de izleyeceksiniz hemen şöyle. Evet, diğerini de izlediyseniz arkadaşlar ben şimdi burayı düzelteyim abi. Ee, hemen şuradaki arkadaşı da öldüreyim de bir. Hemen bunu da öldürdük. Arkadaşlar şimdi ikinci TikTok hayat hilemiz için ekipmanları aldım ben. Şöyle bir piston koyuyoruz. Sonra bunun karşısına da böyle koyuyoruz. Buraya da böyle koyuyoruz. Tamam mı? Sonra bunların yanına bundan koyuyoruz. Bunu da şöyle koyduk. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz abi, hemen bakayım ben. Adam şimdi abi şeylerden koyuyor. Şu redstone e, şeylerinden. He, bir de aynen bir dakika şöyle yapacağız da bu olmuyor gibi lan. Adamınki gibi olmuyor ki bu. Şu ikisinin de şunun gibi olması lazım. Neyse böyle deneyelim abi. Neyse sonuncuyu da koyduk. Ve şimdi bunu buraya koyunca bu burada böyle gezecekmiş. Zaten videoyu da izlediniz. Hemen deniyoruz abi. Neyse arkadaşlar bu olmuyor galiba. Ben bir şeyler daha denedim de olmuyor. Hemen diğer hayat hilemizi siz şöyle izleyin.
Tamamdır. Şimdi onu da izlediyseniz hemen şöyle ben burayı yıkayayım abi. Şimdiki hilemizde abi şöyle burayı kazmamız gerekiyor. Böyle bir şey yapıyorduk değil mi? Aynen abi, böyle bir şey. Şimdi buraya yapışkan piston koyuyor şu ortaya. Hemen onu alalım. Üstüne de slime koyuyor abi. Slime'ımızı da aldık şuradan. Üstüne de slime'ı koyduk. Ee, ve buralara şu şeyden koyuyor. Buralara şu şeyden koyuyor. Ve bunları sonuna kadar açıyordu galiba. Buraya da bundan. Tamamdır. Şimdi hepsine bunu yapayım ben. Evet, şimdi sonuncuyu da yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık. Şimdi obsidyen koyuyordu değil mi? Böyle buraya obsidyen koyuyordu arkadaş. Abi şimdi plakalar koyuyor şeylerin üstüne de. Böyle tam yaptığının tıpatıp aynısını yapıyorum bu arada. Plaka falan her şey aynı. Buraları bunları koyduktan sonra bunun bizi zıplatması gerekiyormuş. Hemen şöyle deneyelim abi. Aynen işe yarıyor. Bunun da amacı ne diye soracak olursanız, bak mesela hemen şöyle yapayım abi. Ee, şöyle tamamdır. Mesela oyunda diyelim ki çok sıkıldınız. Basketbol oynamak istiyorsunuz. Buraya şöyle basitinden basketbol potası yaptım, tamam mı? Şimdi buradan böyle gelip zıplayıp bunu atabiliyorsunuz mesela. Böyle bir şey işte. Olur yani, gayet eğlenceliymiş. Evet, siz şimdi dördüncü hilemizde izleyin. Sonra ben deneyeyim. Evet, izlediyseniz abi ben hemen şuradan bunları kırayım. Burayı da kapat şöyle. Dördüncü hilemizi şu tarafta yapalım abi. Şimdi gereken malzemeleri ben alayım abi dördüncü Minecraft hilemiz için. Evet, ben şimdi tüm eşyaları aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elmas blokları şöyle koyuyor. Hemen ben de koydum arkadaşın koyduğu gibi. Bunların üstüne bu şekilde slime koyuyor. Hemen slime'ımızı koyduk biz de. Sonra bunun arasına abi böyle bir şey koyuyor. Şimdi ne artık bilmiyorum, bunu bundan koyuyor işte. Şimdi bunun üstüne de yapışkan piston koyuyor. Böyle. Sonra bunların üstüne de slime koyuyor galiba. Ve buralara bunun üstünde ok var galiba. O oku aşağı baktıracak şekilde bu şeylerden, ismini bilmediğim şeylerden koyuyor. Şimdi bunlara da piston koyuyor. Ama o yapışkan mı değil mi onu bilmiyorum. Ona, hemen bakayım ona. Aynen yapışkan koyuyormuş abi. Biz de hemen şöyle pistonlarımızı koyalım. Hemen biz de koyduk. Abi evet, şu an adam bunu yaptıktan sonra üstüne bir de elmas blok koyuyor. Altına da buradan çakma verince bunun uçması lazımmış ve uçuyor. Harbiden oldu lan. Neyse abi, o roket bayağı gidiyor şu anda. Diğerini izleyemeyeceksiniz çünkü videoda bir sıkıntı var. O yüzden ben direkt yapımına geçeceğim bunun. Bunun yapımında bize demir bloklar lazım. Bunları böyle koyuyoruz. Evet, bunları koyduktan sonra abi ve bir de makas lazım abi bize. Ben makası da alayım, hemen hilemizi deneyelim. Evet abi, ben makasımı da aldım. Şimdi hemen deniyoruz.
Olmadı abi. Şu an videoyu da izlemediniz. Ne olmadı amına koyayım diyorsanız bunu böyle kesince buradan böyle yaralı sarmaşıklı bir golem çıkması gerekiyordu ama çıkmadı. Bu hayat hilemiz olmadı. Şimdi hemen diğerine geçelim. Diğer hayat hilemizin de videosu maalesef sıkıntılı olduğu için izleyemeyeceksiniz. O yüzden onu da hemen ben şöyle yapacağım abi. Şimdi buraya on tane aralarında bir boşluk olacak şekilde yapışkan pistol koyuyoruz abi. Şimdi bunların üstüne abi birer tane slime koyuyoruz. Ve slime'ların üstüne de abi şey koyuyormuşuz. Ray koyup üstüne de vagon koyuyormuş. Oyunu bu arada Türkçe yaptım ben arada. Onu da fark etmiş olabilirsiniz. Üstüne de vagonlarımızı koyduk abi. Şimdi bize şey lazım. Bu lazım. Başka ne lazım bilmiyorum. Önce bunu koyalım abi. Evet, şimdi hepsini koyduk. Bakayım şimdi başka ne yapıyormuşuz. Evet, şimdi aralarına bundan koymamız gerekiyormuş abi. Bu şeylerin arasına böyle. Ve en baştakine bir tane daha uzatıyormuşuz. Bunu bir tane daha uzattıktan sonra abi aynen bu şekilde bunları koyuyormuşuz ve bunların etrafına da bundan koyuyormuşuz. Sonra ne yapıyormuşuz hemen bakayım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı buldum ama e, onu bulmadan önce ben bir şey fark ettim ve onu yaptım. Biz direkt bunların üstüne ray koyup vagon koymuştuk. Normalde slime'ların üstüne bir blok daha koyup onun üstüne ray koyup vagonları da koyup ondan sonra koyduğumuz bloğu kırıp böyle raysız bir şekilde üstünde durdurmamız gerekiyormuş. Ben onu hemen hallettim. Şimdi yapmamız gereken şey ise buradan bir tane tuş alacağız abi. Şöyle, tamam mı? Sonra bunu da böyle yapacağız. Tuş da buraya koyup basınca bunlar böyle zıplıyormuş ve işe de yaradı. Gördüğünüz gibi. Ama adam diyor ki bunu baga sokun abi diyor. Aha, baga soktum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu böyle kendi kendine çalışmaya başladı. Vagonlarımız burada şov yapıyor. Şimdi ben bir hemen sabah yapayım ve diğerine geçelim. Diğerinde de şey yok bu arada, videosunda sıkıntı olduğu için koyamayacağım. Hemen orada kalsın abi, ben şuradan diğerine geçeceğim. Arkadaşlar şimdiki TikTok hayat hilemiz ise buradan hemen e, şey ne ya, tekne mi ismi? Ha, şundan. Bundan alıyoruz şimdi. Bunu buraya koyuyoruz. Bu şimdi batmıyor değil mi? Şimdi bunun içine abi örs koyarsak, şimdi bunu koyduk. Bunun içine örs koyarsak bu batacakmış sözde. Bunu biraz daha ortalara koyayım da şöyle. Tamam. Tamamdır abi, ben bayağı örs aldım şimdi. Bunları da böyle koyarsak buna batması gerekiyormuş da. Bu batmıyor ya. Neyse, bu da son TikTok hilemizdi. Bay bay.